Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> size küçük bir NLP tekniğiyle bir meditasyon yaptıracağım. Ve bu meditasyonun, yani bu tekniğin ismi de Mükemmelliyet Çemberi. İsmi de güzel değil mi? Mükemmelliyet. <laughs> Mükemmelliyet çemberini sizler günlük yaşamınızda istediğiniz zaman çok pratik bir şekilde yapabileceksiniz. NLP'nin içerisinde bunun dışında tabii ki arkadaşlar dediğim gibi birçok teknik var. Hepsi de gerçekten çok etkin teknikler. Kendim de yaşadığım eğitimleri alırken yaptım, deneyimledim ve çok hızlı sonuçlar geliyor gerçekten. Umarım sizde de bu şekilde güzel hızlı sonuçlar olur. Güzel hızlı dönüşümler olur. İsterseniz şimdi eğer hazırsanız bu mükemmelliyet çemberi meditasyonumuza başlayalım. <laughs> Şimdi sakin, sessiz, rahat olduğunuz bir ortamda isterseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz. Ve burada birkaç derin burnumuzdan nefesler alıp vereceğiz. Kendi nefes ritmimizde birkaç kere böyle rahat, kendimizi çok sıkmadan, yormadan rahat burnumuzdan derin birkaç nefes alıp vereceğiz. Gözlerimiz kapalı. Sonrasında sizden hayal ettiğiniz, olmasını istediğiniz, bugüne kadar hep hedeflediğiniz, olmasını istediğiniz o niyetinizi görsellemenizi isteyeceğim. Her ne istiyorsanız, yani örnek verecek olursam, bugün mesela kişiler iş kariyer alanlarında yoğun sorunlardan bir tanesi mesela. Bir iş bulmakta zorlanıyorsunuz veya bir işe girmek istiyorsunuz, bir ofiste çalışmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Eğer böyle bir hedefiniz ve hayaliniz varsa kendinizi o ofis ortamında, masa başında, işte bilgisayar ekranının karşısında, eğer nasıl bir meslekteyseniz tabii bunu bilmiyorum. Ben <laughs> size örnek olarak kurguluyorum şu anda. Masa başında oturuyorsunuz. Kendiniz işte nasıl, siz kendi hayalinizi nasıl programlayacaksanız bu örnekten yola çıkarak yapabilirsiniz bunu. Kendinizi masa başında, ofiste, belki kendinize ait bir odanız var. Belki altta hafif bir müzik çalıyor. Çünkü burada duyular çok önemli. Belki o an size bir kahve getirdiler. İşte kahvenizi yudumluyorsunuz ve kahvenin kokusunu duyuyorsunuz. Bilgisayar ekranında bir şeyler yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Masanızdaki olmasını istediğiniz şeylere kadar, en ufak ayrıntıya kadar burada Ve bulunduğunuz mekanı, ortamı, ofisin nasıl, ferah mı, aydınlık mı, pencere var mı arkanızda gibi hani birçok detayı da içerisine katarak hayal etmenizi istiyorum. Ve buradan sonra arkadaşlar siz o hayalinizle bir araya geleceksiniz. Nasıl olacak? <laughs> Ve burada da elimizi yumruk yapacağız ve bayağı sıkacağız. İsterseniz iki elinizi yapabilirsiniz, isterseniz sol yumruğunuzu yapabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Şimdi o hayalinizi yavaş yavaş canlandırmanızı istiyorum. Tüm ayrıntılarıyla, tüm detaylarıyla o hayalinizi lütfen oluşturun. Ve sağ üst tarafta, yani gözünüzün hizasında, sağ gözünüzün hizasında yukarıda bir ekran açıldığını imajine edin. Ve oradaki ekranda kendi olmak istediğiniz o halinizi görselleyin. Yani her şeyiyle görselleyin. O ana gidin. Ama siz onu şu anda dışarıdan izleyen bir gözsünüz. Siz henüz o değilsiniz. O sizin en yüksek potansiyeliniz. En verimli haliniz. Kendini gerçekleştirmiş haliniz. Ve onunla aranızda ışıktan bir çember olduğunu, yani ikinizi içine alan daha doğrusu bir ışıktan çember hayal etmenizi istiyorum. Ve o ışık çemberin içerisinde siz ve karşınızda hayal ettiğiniz gerçek potansiyelini oluşturmuş siz varsınız. Aranızda da yaklaşık 1 metre bir mesafe var. Ve burada arkadaşlar kendinize iyice odaklanın. Gözlerinizin içine bakın. Yani o en yüksek potansiyelinizin gözlerinin içine bakın. Nasıl, kıyafeti nasıl, saçları, bakışları, duruşu nasıl duruyor, mutlu mu, nasıl bir duygu içerisinde. Bunları gözlemlemenizi istiyorum biraz. Ve sonrasında gözlerinin içine odaklandığınız zaman belki burada size söylemek istediği bir şeyler olabilir. Belki size bugünkü yaşamınızla ilgili tiyolar verebilir. Kendisinin oraya nasıl geldiğiyle ilgili belki size ufak <laughs> tiyolar verecek. Evet, şimdi bunları hepsini bir hayal etmenizi istiyorum.
Burada biraz sizi kendi o halinizde baş başa bırakıyorum. İsterseniz burada birkaç derin nefes alabilirsiniz ve kendinizin o en iyi halini görselleyebilirsiniz ve ondan gelecek bilgileri de almaya açık olun. Burada tabii ki herkes bir böyle <laughs> bilgi alacak diye bir şey yok. Olabilir. Eğer böyle bir cevaplar gelir, hani nasıl bu hale gelebildin, ne yaptın diye sorduğunuzda belki size cevaplar gelecektir. Burada dediğim gibi biraz sizi kendi halinize bırakacağım. Siz şimdi biraz bu halinizde kalabilirsiniz. Birkaç derin nefes alıp verin. Kendi ritminizde, kendinizde o halinize odaklanın. Ve sonrasında o kendi halinizin gözlerinin için odaklandığınız zaman gökkuşağından bir ışın demetinin onun kalbinden çıkarak sizin kalbinize doğru aktığını imajine etmenizi istiyorum. Onun kalbinden sizin kalbinize gökkuşağı renklerinden oluşan bir ışık demetinin akmasını imajine edin, hayal edin. Ve burada birkaç derin nefes alın ve onun o yeteneğinin, potansiyellerinin size doğru aktığını hissetmeye çalışın. O en güçlü halinizin en yüksek halini gerçekleştirmiş olan sizin bilge tarafınızdan size bu ışık demetiyle beraber o yeteneklerinin, potansiyellerinin size aktığını hayal edin ve birkaç derin nefeslerle o bilgileri o ışık demetiyle içinize çektiğinizi, kalbinize aldığınızı hayal edin. Ve şimdi 3'ten geriye saydığımda tam da o halinizin içine girmenizi istiyorum. 3, 2, 1. Ve şimdi artık siz oldunuz. Ve eğer benim size örneklediğim gibi kendinizi bir masa başında hayal ettiyseniz şu anda bütün bedeninizle o olduğunuzu hissetmeye çalışın. Yani bilgisayara dokunan el sizin eliniz. İçtiğiniz kahve. Artık siz dışarıdan gözlemlemiyorsunuz. Artık o oldunuz.
Ve biraz o duyguda kalabilirsiniz istediğiniz kadar. Sonrasında ellerinizi yumruk yapın. Derin bir nefes alın ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, bu tekniği arkadaşlar uygulayabilirsiniz ve istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Gün içerisinde birkaç kere hatta bu aynı imajinasyonları tekrar edebilirsiniz. Ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar güçlü bir bağ kurmuş olacaksınız. Bunları kendi başınızda da dediğim gibi yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Güzel sonuçlar elde ettiğinizde lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. <laughs> Ayrıca bununla ilgili sorularınız varsa onunla da ilgili yorum bırakabilirsiniz. Sayfama abone olup beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Yeni tekniklerde buluşalım diyorum. Hoşça kalın.